Merhaba, nasılsınız? İyisiniz umarım. Şimdi biz bir yeni nesil TYT yeni nesil soru kampı yaptık ve 3. günündeyiz. Yine sorularla karşınızdayız. Bugün yine 5 tane soru çözeceğiz. Bu sorularımızı Karekök yayınlarından aldık, faydalandık. Bunu da bilgisini verelim gençler. Sorular uzun, yani bayağı bir uzun. Anlaşılabilir bence çok kolay. Sorunun çözümü de gayet basit. Yani bildiğiniz 4 işlem yapabilen herkes bunu yapabilir diye düşünüyoruz. Tabii ki bu kadar basit abartmayalım da yani konuların temel tanımı mantığını biliyorsanız bu soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Hemen geçelim sorumuzu, birinci sorumuza. Evet, birinci sorumuzda karşınızdayız gençler. Bir bilgisayar programı programa Enter tuşuna basılınca ekranda yazılan 3 kelimeyi şu şekilde uyguluyor. Birinci kelimenin birinci harfini, ikinci kelimenin ikinci harfini, üçüncü kelimenin üçüncü harfini kelimenin sonuna taşıyor. Tabii kelime ve harf kelimelerin anlamını tam olarak bilmemiz gerekiyor. Kelime dediğimiz bir mesela burada nedir? Merak bir kelime ama M bir harf tabii ki. Bunları biliyoruz da en temel düzeyde anlatmak için en sade şekilde anlatıyoruz gençler. Kesinlikle ve kesinlikle bu konuyu yanlış anlaşılmayalım. Olayları net olarak anlatmak için bunu yapıyoruz. Enter tuşuna basınca merakın M'si bu kelimenin sonuna gidiyormuş. Nasıl yani? Bak. Şimdi burada ne var? Merak diye bir kelime var, değil mi? Doğru sıralama. Merak, cesaret, başarı. Evet. Burada ne var? Merak. Merak kelimesinde M sona gidiyormuş. Öyle mi? Evet. Birinci Enter'da. Ama şimdi burada bir de ne diyor adamlar? Bak şimdi. Bu da bir de ne diyor? Şunu diyor. İkinci kelimenin ikinci harfi. O zaman ikinci kelimenin birinci harfi sabit. Hangisi sabit? Şu sabit. Bir saniye gençler. Düzgün bir kalem alamadık. Düzgün bir kalem alalım. Şu kelime sabit. Oynayan kelime hangisi? İkinci harf. Peki. Üçüncü kelimenin üçüncü harfi kelimenin sonuna taşıyor. O zaman hangileri sabit? Sabit olanları bir yuvarlak böyle şey kare içine alalım. Burada hangisi? Tabii şey kayacak devamlı. Şimdi gençler o zaman biz bunları bölge bölge ayırırsak nasıl? Şurası bir kelime, evet. Şurası diğer bir kelime, evet. O zaman şuna birinci kelime diyelim. Tamam. Birinci kelimede M sona gidip E arkasından gidip öyle olmuyor mu? Evet. Bak M sona gitmiş. Evet. Sonra E onun yanına gitmiş. Evet. Sonra R gitmiş. Bak hop gitmiş. Mer gelmiş. Ha, tekrar mera elde etmek için kaç tane harf kayıyor burada?
Buradan M sona gider, E gider, R gider, A gider, K giderse 5 tane bir değerimiz var. Bu 5 değer sonucunda merak kelimesini oluşturabiliriz. Peki diğer bir kelime olan cesaret kelimesinde C sabit ise burada kaç kelime var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da 6 tane kelime yer değiştireceği için 6 farklı kombinasyon var diyebiliriz. Burada da B ile A sabitse şurada kaç kelime var? 4. Burada 4 farklı kombinasyon. Burada ne oluyor şu gençler? Buradan bildiğin ekok oluşuyor. Başka hiçbir şey yok. Yazalım şuraya ekok, okek. Ortaokulda ikisi kısmında öğrendik. 5'in, 6'nın ve 4'ün neyi? Ekoku. Bunu oluşturalım. Neydi? 5'in, 6'nın ve 4'ün ekoku. Yazalım. 2'ye böl 3, 2, 5. 2'ye böl 1, 3, 5. Şu kapıyı bir açayım ya. Vallahi bu kapı. Habire böyle videonun ortasında açtık. Neyse. Giren girsin artık ya, ne yapalım. Şurada ne var? 3 var. Şu ne? 1, 1. Şurada ne var? 5 var. Şu ne? 5'i 5'e böleceğim. 1. Burada ne var? Cevap 4. Evet. 3, 5. Çarptımı ne gelir burası? 60. Burada ne geliyor? Ekoku o zaman 60. Gençler 60 kez basıldığında merak kelimesi tekrar merak olarak, cesaret cesaret olarak, başarı da başarı olarak, hani bu başlangıçta neyse sıralama ve düzgün olarak bu hale geliyormuş. Demek ki biz buna göre enter tuşuna en az kaç kere basılırsa ekrana ne diyor? Merak, cesaret, başarı kelimesi düzgün bir şekilde yazılır. Cevap ne? 60. Hocam bu konuda emin misiniz? Evet. Neden emin misiniz? Şimdi bakın gençler. Şimdi gençler, sorular okuduktan sonra mantığını iyi anlamak lazım. Soruya tekrar dönüyoruz. Biz burada soruya tekrar döndüğümüzde soru bitti şu anda. Bu sorunun çözümü bu kadar. Ama mantığını kavrayalım. Burada 60 ne var? 60 defa enter tuşuna basıyor. Merak 5. tuşla merak oluşuyor. Demek ki merak 12 defa merak kelimesi ne oluyor? Döngüye girmiş oluyor. 12 defa yazılıyor. Cesaret 60'ı 6'ya bölerse 10 defa yazılıyor. Başarı 60'ı 4'e böldüğümde 15 defa da başarı yazılıyor. İlk defa 60. Enter tuşunda bu sıralama düzgün oluyor. 60. Enter tuşunda kaçıncı Enter'da? 60. Enter'da bu sıralama geliyor. Bu kadar. Diğer bir sorumuz olan ikinci soruyla karşınızdayız. Evet gençler, ikinci soruyu çözmeden önce başlayalım, bir soruyu okuyalım.
Bir telin yarısını Ayfer, diğer yarısını Can kullanıyor. Ayfer elindeki telin tamamını kullanarak bir düzgün beşgen yapıyor. Beşgen. Cihan elindeki telin tamamını kullanarak bir düzgün sekizgen yapıyor. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Bir tel var. Bu telin uzunluğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bunun ne diyelim? X diyelim. Ayfer bunu ne yapıyor? Yarısını alıyor. Yani x bölü 2'sini alıyor. Kaça bölecek? Düzgün beşgene bölecek. Beşgenin her kenarı birbirine eşit olan bir ifade. O zaman bunun bir kenar uzunluğunu bulurken x bölü 2 bölü 5 diyorum. O da nedir? X bölü 2 çarpı 5 bölü 1'di burası. 1 bölü 5. Cevap kaç? X bölü 10. Bir kenar uzunluğu kaçmış? X bölü 10'muş. Geldik buraya. Bu ne olacak? Bir yarısı x bölü 2 idi. Kaça böldük? 8'e. X bölü 2 çarpı 8 bölü 1, 1 bölü 8. Cevap ne buradan? X bölü 10. Bir kenar uzunluğu kaç? X bölü 10. Şimdi gençler. Beşgenin bir kenar uzunluğu sekizgenin bir kenar uzunluğundan 6 santim neymiş? Daha fazlaymış. Beşgenin bir kenar uzunluğu neydi? Şuraya şöyle bir çizgi çekelim. Beşgenin bir kenar uzunluğu x bölü 10. Sekizgenin bir kenar uzunluğu x bölü, şurası 16 bu arada gençler. Evet. X bölü 16. Kaç santim fazlaymış? 6 santim fazlaymış. Buradan gerekli işlemleri yapalım. Gerekli işlemleri şöyle mavi aldık. Maviyle yapalım. Şuradan yapacağız. Peki. Biraz gitti. Şunu şöyle yapalım. Bunu bu tarafa attığımızda x bölü 10 eksi x bölü 16. Burayı 8 ile burayı da 5 ile çarptığımızda cevap buradan gelecektir. 8x'ten 5x çıkınca 8x eksi 5x bölü 80 eşittir 6. Buradan gerekli işlemleri yaparsak şuraya yapalım. Yerimiz sığmadı. 3x bölü 80 eşittir 6. Sadeleştirdik. Buradan 2. Buradan x'imizin değeri 160. Değer kaç? 160. Buradan bulunan değeri bu şekilde bulduk. Şimdi gençler, inanın bazı sorular çok kolaydır. Bazı sorular zordur. Şimdi biz bu soruları nasıl olduğunu bakalım, bulalım. Şimdi bunu da siyahla yapalım. Çok basit gerçekten. Nasıl? Siyah kalemi aldık. Burada bir Ayfer'in elinde bir tel var mı? Var. Ne kadar olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Ama bir şey biliyorsun. Burada 5'e bölünecek. Burada kaça bölünecek? 8'e. Şuraya yazalım. Burası 5. Burası kaç? Sekizgen. Şöyle yapalım. Bunun sekizgenin kenarları da böyle değil mi? Şöyle 8 kenarı da birbirine eşit olacak. Evet.
Doğru. Peki buradan ne yapmamız lazım bizim? Burada beşgendi. Evet. Şöyle tek çizgi çizelim. Tamam. Tek çizgi çizeyim, biraz karışacak gibi yazmayalım. Kırmızı kalsın. 8 ve 5'in katı kaç? 40x. Bura 40x olsun. Burada 40x olsun. O zaman telin tamamı kaç olsun? 40x burası. 40x burası. 2, o iki katı olacak? 80x. Ayfer'in elindeki ilk tel kaç? 80x. Bu arada siyah kalemle çözdüğüm yer ikinci yol gençler. Onu da söyleyelim. Burada kaçgen var? Beşgen. Bir kenar uzunluğu ne olacak? 8x. Şuraya ne yazıyorum? 8x. Burada sekizgen var. 8'e bölüyorum. Bir kenar uzunluğu kaç? 5x. O zaman bunun bir kenar uzunluğu kaç? 5x. Hemen sarıyla aldım. Bunun bir kenar uzunluğu kaç? 8x. Bunun kaç? 5x. Bize ne diyor soruda? Soruda diyor ki beşgenin bir kenar uzunluğu evet 8x. Sekizgenin bir kenar uzunluğu kaç santim fazla? 6 santim fazlaymış. 5x 6 santim fazla olacak bir kenar uzunluğu. Bunu buraya attım ne geliyor? 3x olur. 6. Her tarafı 3'e böldüğümde değer 2 gelir. X kaç? 2. Bu beşgenin uzunluğu kaçtı? 80. 80 çarpı x'te x yerine 2 yazınca cevap kaç geliyor? 80 çarpı 2'den cevap 160. Gençler, ikinci yolu da bulduk. İkinci yol gayet daha basit ama birinci yol daha mantıklı, daha kuralcı diyebiliriz. Lütfen sorularımıza itinayla yaklaşalım. Bu sorular sizin için önemli. Şimdi sırada üçüncü sorumuz var. Evet. Üçüncü sorumuz gayet basit bir soru. Okuduğunu anlıyorsan soruları çok rahatlıkla yapabilirsin gençler. Şimdi buradan bakıyorsun. Ne diyor? Şekildeki bir terazi dengedeymiş. Öyle mi? Evet, dengede bak. Bak dengede. Tamam. Yazalım şuraya. Nedir burası? 2x artı 8 eşittir y artı 2. Bunu bu tarafa atarsan 2x artı 6 eşittir y eşit. Tamam. Bulduk bir tane değer. Tamam. Bize sonra ne diyor? Şekil 2'deki terazinin dengeye gelmesi için terazinin sol kefesine kaç kilogram konulmalıdır? Yazalım bunu da. Burada kaç? 2, 4, 6 tane x var. Tamam, güzel. 6x. Eşittir. Dengede değil ya. Eşit değildir hatta. Değildir. Çünkü terazi değil, dengede değil. 3 yaz. Bir şey fark ediyor musun? Bak şimdi. Burada ne var? 2x var. Burada ne var? Y var. Burada ne var? 6x var. Bu bunun kaç katı? 2 katı. Gelsem ben buraya şöyle bir şey yazsam.
2x artı 6 eşittir y'yi. Her tarafı ben. Her tarafı ben. Burada 3 ile çarptığım takdirde ne gelir? 6x artı 18 eşittir 3y mi? Evet. Bakıyorum. Şu var mı? Var. Bu var mı? Var. 3y var mı? Var. 3y var mı? O da var. Ne yok? Tabii ki 18 yok. Ne yok? 18 yok. O zaman buraya ne gelmesi gerekiyor? Artı 18. 18 gelince burası ne olur? Eşit olur. Bu kadar. Ne gelmesi gerekiyormuş? 18. Cevap bu kadar basit. Net. Cevap kaç? Cevabımız net. Cevap 18. Sıradaki sorumuz dördüncü soru. Dördüncü sorumuzu başlıyoruz gençler. Bir kırtasiyede kalem KTL, silgi STL, defter DTL'den satılmaktadır. Aşağıdaki tabloda Pınar, Esin ve Melis'in bu kırtasiyeden aldıkları kalem, silgi ve defterlerin sayıları gösterilmiştir. Aldıkları kırtasiye malzemeleri için en çok parayı Pınar, en az parayı Esin ödediğine göre aşağıdaki sıralama hangisi doğrudur diyor. Bakıyorsun Esin ve Pınar arasında bir değerlendirme yapman lazım. Bakalım Esin ve Pınar arasında nasıl bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. Şimdi bakalım. Esin burada. Pınar en çok para ödemiş. Bakıyorum. Evet. Esin en az para ödemiş. Evet. Esin aldı silgi. 2 bak kalemler aynı. Silgi bir fazla. Defter bir eksik. O zaman silgi parası neyden daha büyük? Silgi parası defterden çok büyük. Peki. Silgi parası büyüktü. Özür dileriz. Silgi parası büyük. O zaman defter en küçük oluyor. Değil mi? Silgi en büyük oluyor. O zaman Melis zaten ortalarda bir adam. Hiç daha bahsedilmemiş. Çünkü en az parayı Esin ödüyor. O zaman Melis burada defter, silgi ne kalıyor geriye? Tabii ki kalem. O zaman K işareti buraya gelir. DKS gelir. DKS denen E şıkkıdır. Cevabımız bu kadar. Ben bu tip sorularda yorum yapamıyorum diye dediğiniz duyar gibiyiz gençler. Bu tip durumda ne yapmamız gerekiyor? Bakalım. Burada en az para kim ödemiş? Esin. Öyle demiyor mu? En az para Esin ödemiş. Esin'e geliyorsun. Esin kaç tane kalem almış? 2 tane. 2 tane kalem almış. 2K. Kaç tane silgi almış? 2 tane. 2 tane silgi yazıyorsun. Artı. Sonra kaç tane defter almış? 3 tane. 3 tane D yazıyorsun. Sonra geldik. Peki burada ortanca parayı kim ödemiş? Tabii ki Melis. Melis kaç tane kalem almış? 3 tane kalem almış. Doğru değil mi? Evet. Melis kaç tane silgi almış? 2 tane silgi almış. Tamam. Defter kaç tane almış? 2 tane defter almış. Peki. En çok parayı kim ödemiş? Tabii ki Pınar. Pınar kaç kalem almış? 2 kalem almış. 2 kalem. Nereden biliyoruz? Ha, burada yazıyor. Kaç tane silgi almış? 3 tane. Kaç tane defter almış? 3 tane. Kaç tane şey almıştı? Silgi 3 tane. Kaç tane defter almıştı? 2 tane.
Gençler bu tip sorularda hiç zorlanmadan soruyu çözmemiz için ne yapmamız gerekiyor? 1. Şurayı eşitsizlik kavramını bir alalım. Aldık. Burada gidenlerin üzerine çizelim. Sarıyla. 2K 2K ayır. 2S S'ler gitti. Tamam mı? Bak. Bunu bu tarafa atar isen burada ne kalır? K kalır. Bunu bu tarafa atar isen burada ne kalır? D kalır. Buradan bu geldi. Bakalım. Şuradan mavi alalım şimdi. Bir de şunun arasını yapalım. Şurasını. Şurayı yapalım. Burada neler gidecek? Neler kalacak? Bakalım. Burada nereye gidiyor? D'ler gidiyor. Evet. D'ler giderse hadi maviyle yapalım. D'ler giderse ne kalıyor? D'ler gitti ya. 3K artı 2S. Evet. 2K artı 3S kaldı. Bunu bu tarafa attın. Bunu da bu tarafa attın mı K'sı bu. S'si bu kalıyor. Evet. İkisini de birleştiriyorsunuz gençler. Birleştirelim. Şundan şunu birleştirin. Yazalım. Nedir cevap? DKS. Biraz uzun ama yorum yapmaya kapalı. Direkt yapabilirsiniz gençler. Bu da bunun ikinci bir yolu. İkinci yolu bu şekilde düşünebilirsiniz. Dördüncü soru bitti. Beşinci sorumuzda karşınızdayız gençler. Soruyu bir okuyalım. Asude ile Efe birden başlayarak sayma işlemi yapıyor. Her oyuncu diğerinin söylediği sayıyı arttırdığında bir fazlasını arttırıyor. Eğer söylenecek sayı 5'in katı ise sayı söylenmeye bom deniyor. Asude bir sayı ile başlıyor. 1 ile başlıyor saymaya. 1. Efe 1'e 2 ekleyerek 3 diyor. Asude 3'e 3 ekleyerek 6 diyor. Sonrasında Asude 6'ya 4 ekleyerek bom diyor. Şimdi burada ne oldu? 6'ya 4 eklediğin cevap ne oldu? 10 oldu. Ondan dolayı bom diyor adam. Boşuna mı bom diyor? Niye? 5 ve 5'in katlarında bom diyecek çünkü. O zaman ne oluyor? 1, 3, 6, bom. Bom. Niye? Burada ne oldu? 6'ya 4 ekledin 10. 10'a 5 ekledin 15. Oradan bom oluyor. Sonra devam ediyorsun. 36. 36'ya ne ekliyorsun? 9 ekliyorsun. 45 bom. 45'e 5 ekliyorsun. 55 bom. Peki böyle böyle gidiyor mu? Evet. Periyotlarda beşerli gruplar var. Gördünüz mü? Evet. 861 sayısına geliyor. Doğru mu? 861 nasıl sayı? Şimdi bunlara bir bakalım. Asude'nin yazdığına bir bakalım. Asude ne dedi? 1. Efe ne dedi? İlk önce Asude ve Efe diye yazalım da. 3. Sonra tekrar Asude. Ne bu? 1 artı 2 artı ne ekliyor? 3 ekliyor. Cevap kaç? 6. Sonra Efe 1 artı 2 artı 3 artı 4. Cevap kaç? 10 tabii ki. Yani bom.
Şunu da yazayım, bir daha yazmayacağım zaten. 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 artı eşittir 15. Buradan ne? Yine bom. Sıkıntı var mı? Yok. Peki. Burada bir şey fark ettik mi? Ettim ben. Siz de fark etmeniz gerekiyor. Burada ne var? Kural. En son kim demiş? Asude. Asude ne demiş? 861. Bom diyecek mi? Demeyecek tabii ki. Neden? 1 artı 2 artı nokta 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 artı n. N nedir bu? N çarpı n artı 1 bölü 2 861. Burada nedir? N çarpı n artı 1 eşittir 2 çarpı 861. Burada gençler biz bunu gerekli işlemlerini yapar isek, burada gerekli açıklamaları yaptığımız takdirde <clears throat> n çarpı n artı 1 ya. Burada ben bakıyorum şöyle bir 6'ya bölünür mü, 7'ye bölünür mü gibi gibi gibi. Ben 7'ye bölünebileceğini gördüm açıkçası. Şuradan bir yere bölelim. 861'i 7'ye böldük. 8 kere 1, 7 kere 1, 7, 16, 2 defa var. 14, 2, 21, 21'in içinde 3 defa var. 123. 2 çarpı 7 çarpı 123. Burada ne geliyor? 14. Şurayı bir de 3'e bölsek ne gelir? 120'de bir 3'e böldüğümüzde ne geliyor? 41 mi geliyor? Evet. Şurası ne geldi? 2 çarpı 7 çarpı 3 çarpı 20 yok 41 pardon. Neymiş? 41. Burayı çarptığında ne geliyor? 41 çarpı 42. Ha, en o zaman ne geliyor? Bak şurası. Şöyleydi. Şurası. En o zaman kaç gelir? Altını çizelim. En o zaman oradan ne gelir? 41 gelir. N'in değeri kaçmış gençler? N 41. Doğru mu? Sayı ne kadar gitmiş? 41'e kadar gitmiş. 41 çarpı 42 bölü 2'den geliyor. Kaç tane sayı var? 41 tane. 41'e kadar gitmişiz. Şimdi en kaç geldi gençler? 41. 41'i 5'e bölüyorsun. 5'e bölünce ne geliyor? 8. 8 tane periyodumuz var. Şimdi sen burada 8 farklı periyot. Bakın biz burada ne yaptık? Şurayı aldık. Burayı aldığımızda kaç farklı ses, yani burada diyalog geçiyor? 5. 5'in kaç tanesi bom? 2 tanesi. 2 tanesi bom. Öyle değil mi? Evet. Burada 8 farklı <clears throat> 8 kere döngü olmuş. O zaman 8 çarpı 2'den cevap kaç? 16.
Cevabımız kaç? 16. Umarım anlaşılmıştır gençler. Evet gençler. 5 tane soru çözdük. Her biri birbirinden farklı. Kimisi çok kolay, kimisi çok zor. Kimisinin paragrafı uzun, kimisi kısa. Sadece konunun özünü bildim mi iş bitiyor. Lütfen bol bol kitap okuyalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize sağlıcakla bakın gençler.